Bak Sefa, sana ne göstereceğim şimdi, gel. Bak buraya bak. İyi izle. İzliyor musun? Ne çıkacak sence? Açayım mı? Bak.
Sefa kardeşim, selamünaleyküm. Arkadaşların senden bahsetti. Devamlı bizim sohbetleri seyrediyormuşsun. Bu adamlar seni çok seviyorlar. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak istediler. Bizden ricada bulundular. Biz de başımız gözümüz üstüne dedik. Sefa kardeşim isterse onun için adam bile döverim, döner tekme bile atarım dedim. <laughs> Problem yok dedim yani. Sevgili kardeşim, seni çok seviyorum. İnşallah bir gün Kütahya'ya vaaza gelmek nasip olursa yanına uğrayacağım. Sana bir sarılacağım ve seninle bir resim çekileceğim. Çayını içeceğim. Hikayeni dinlemek istiyorum oradaki dostlarından, sana yardımcı olan kardeşlerimden. Hikayeni birebir dinlemek istiyorum. Elini tutarak dinlemek istiyorum. İnşallah Rabbim bizi bu dünyada da ahirete de ayırmasın kardeşim. Allah'a emanet olasın. Esselamu Aleyküm.
Hocam mesaj göndermiş, gördün mü? Ben dedim. Sen hocayı dinliyordun ya.